Devam ediyoruz İsmail Y K'yla.
Daydı canım.
Bir numara, bir numara bu kız bir numara, bir numara esmer bomba, bir numara bu kız bir numara. Ne istersen var her şey onda, bir numara bu kız bir numara. Taş gibi ak gözler onda, bir numara bu kız bir numara, bir numara.
Beni öldürecekler. Diyor ki izlerken dansçılar da bizim dansçılar diye. Bayağı sizden yararlanıyor herkes.
Evet. E,
İsmail Y K ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
İsmail Y K'nın ilk albümünün bütün söz müzikleri bana ait.
Aa.
Ya.
Artı e, Şapur Şupur Neredesin? İşte ikinci albüm Git Hadi Git dahil. Benim bütün eserlerimle patladı ve başarılı buluyorum.
Gurur duyuyoruz.
Vay vay vay. E demin ta, demin tanımıyorum dedi.
Yani şunu söyleyeyim. Şu,
Tanımadığı insana nasıl e, kanki?
Ama o an bir tanıyasım gelmemişti.
Niye?
Şimdi görünce ta hatırladım. Ama ne yapayım, bir yoğunuz oğlum.
yani şu var, şu var, şu var.
Ya hep yollardayız ya, ömrümüz konserlerde geçiyor.
Ee, Avrupa'da gelen e, Ece Hanım, Avrupa'da gelen bütün beste, beste bütün gurbetçi şarkılarımızın yüzde sekseninin kaset C D kapağında söz müzik Fatih A B B yazar.
Doğru. Buyurun, buyurun beyefendi. Yalnız farkındayım Fatih, hakikaten çok başarılısın. Yemin ediyorum hani e, bütün şakalar, espriler bir yana, şurada gösterdiğiniz başarılı olan herkesin albümünde senin imzan var. Helal olsun.
Ama onlar tabii ki bir de bunu e, bak benim kapıma geldiklerinde diyorlar ki ya sen yeteneklisin, bize beste ver. Bir de böyle ne zaman sizin programlara çıkıyorlar ne benim ismimi anlıyorlar ne de aranjörümü anlıyorlar.
Abicim abicim.
Yani teşekkür, teşekkür bu dünyada bir erdemliktir.
Ay dur dur dur.
Ben terzime bile teşekkür ediyorum yani.
Dertliyiz dertli. Dertliyiz, yaralıyız. Bu konu teşekkür.
E, Cankan'la aranız nasıl?
Ya problem yok zaten benim. Zaten ben bunu her zaman söylüyorum. Benim albümdeki altyapıları yapan, bitiren her zaman Yurtseven kardeşlerdir.
Evet.
Yanlış bilgiler olabilir. Ama sonuçta beni kendi ağzımdan duyuyorsunuz. Her zaman benim arkamdalar yani Yurtseven kardeşler. Yani söz ve müzik de yapıyoruz. Artık gelecekte.
Ha, en azından ben e, tekrar söylüyorum yani sizi e, hiç yoksa on senedir tanıyorum ve on senedir de Yurtseven kardeşler olarak tanıyorum.
Eyvallah.
E, kendi e, müziğinizi yapıyorsunuz, üretiminizi yapıyorsunuz, yorumluyorsunuz ve hep berabersiniz. E, bunu en yakın bilen insanlardan bir tanesiyim. E, zaten hani bu kadar başarıya imza atmış insanların kiminle nasıl bir polemiği olabilir ve niye ihtiyaç duysunlar diye de geliyor aklıma doğrusu.
Tabii yani şimdi ben sadece onlar için demiyorum. Mesela birkaç daha başka sanatçı arkadaşlarımız var. Mesela internette laf atıyorlar. Tanımadığım insanlar bana çok şey öğretmiş. Ben bile tanımıyorum yani. O başka sanatçılar da var. İsim vermeyeyim şimdi burada.
Hı hı. İsimler bence bilsin herkes. Kimler mesela?
Yok yani ben başka sanatçılar da. Ama şöyle yani eğer dertleri varsa mahkeme versinler. Çünkü hani meşgul etmesinler insanlar. Çünkü kolay, en kısa yol mahkeme. Ne güzel para da kazanacak. Yapmıyorlar bunu. <laughs> Öyle yani yoksa.
Evet. Yani
Genelde bazen gündeme gelmek için yapabiliyorlar.
Abi gel.
İsmail mesela bu son zamanlarda bayağı popüler olduğu için İsmail adını kullanarak yapanlar çoğaldı.
hı hı.
İsmail e, çok sevdiğimiz bir insan. Ama en azından e, bu kadar ödül aldı. Kaset kapağında Fatih A B B yazıyor. Söz müzik beraber yaptığımız. Şu an oturup da e, Yurtsevenler diyeceğine onu da desin, ona da karşı değilim. En azından bize de bir teşekkür söyleyebilir. Bu bu kadar kötü bir şey değil yani. Sonuçta üç sene beraber çalışmış.
Ya Fatih'cim ben biliyorsun seni seviyorum. Zaten benim bazı programlara çıktığım programlarda senin is- ismini söylediğim programları vardı. Çok kanallar vardı. Bunları bir araya getirsem on üç canlı program bir araya getirebilirim. Yani ben bunları gösterebilirim.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, ben uzun uzun zaman sonra tabii bir seneden beri böyle bir e, şeyi belki beklemiştir ki bir programa çıksın da telefon bağlantısı olsun. Var yani benim sana teşekkür etmek, e, ettiğim programlar var yani.
Albüm, albümün içinde de zaten.
Hatta albümün içinde de senin ismini yazmışım yani. Sen acaba albümü M P üçten <laughs> indirdiysen farklıdır tabii.
Tabii işte bunları dile getirsen biz e, ben nasıl e, İsmail ben seni
Albümün içinde yazıyor yani, sana teşekkür ettiğim yazıyor. Hatta albümde, gerçi bu albümde onun bestesi yok. Ee,
Evet, bu albümde yok.
İsmail şöyle bir durum var. E, ben İsmail'i severek dile getiriyorum. getiriyorum. Hayranlar da ondan bunu bekliyor. O da dile getirse ne güzel dedik, sevgiyle olur her şey. Bir şeyleri anmakla olur. Bir şeyler anılmadığı zaman birileri üzülür, yanlış anlar. En güzel şey e,
E ama Fatih anılmış, anıldığını söylüyor İsmail.
ya zaten e, beş yerde ödül aldı, bir yerde adımız geçmedi yani.
Tamam da orada yani bizi, bizi de bahsetmedi, bizi de bahsetmedi.
şimdi bir de şöyle bir şey var yani orada, orada en çok <laughs> yok yok
Ona bakarsan ilk önce ailesine teşekkür etmesi
Mikrofon alır mısın?
yok yok problem değil.
gerekiyor.
Mesela ben e, kaç yerde ödül aldım, Yurtseven kardeşlerin ismini de söylemedim. Mesela en çok satılan
Evet.
Yani.
albüm mesela bazen de hatta Avrupa müziğinin e, ödül alma hakkı varken beni gönderdiler. Normalde ben orada Avrupa müzik demem lazım.
Evet.
Bu numarada beni tıkla.
Eşol eşek.
Nolu hesaba tüm sağduyulu vatandaşların Cankan'a yardımlarını bekliyorum.
Ne için yardım olduğunu anlayamadım ama.
Bunların geleceği için, dünyaya dönmesi, rehabilitasyon için. Bunların gidişatı kötü.
Gidişleri gidiş değil diyorsunuz.
Gidişleri gidiş değil. Bunların acilen tedavi, tevidata ihtiyacı var.
Evet, anladım.
Bunlar tevidate olmadı mı? Bunlar seri katil de olur. Psycho killer de olur. Vallahi saatli bomba gibi geziyorlar ortada bunlar. O kampanyaya da yardımlarınızı beklerim.
O zaman bütün buradan duyarlı vatandaşları biz de bir kez daha sesleniyoruz.
Bunları çünkü bir yere kapatmamız lazım. Kapatmadık mı toplum için zararlı bunlar.
Hoş geldiniz. Keyfiniz yerinde mi? İyi iyi. Hazır mısınız?
Hazır mıyız? Şen, şen,
Olduğum gibiyim. Kimselere özenmem. Kimseyi küçük görmem. Gözümde de büyütmem. Ben kendimi yaşarım. Vasıflarından utanıyorlar. Bazı şeyleri seviyorlar ama belli etmiyorlar. Gizli gizli yaşıyorlar. Asıl onlar zavallılar. Ama bu konuda ben...
Psikopattım, karar aldım. Kim ne derse desin canım, budur benim gidiş hattım. Psikopattım, karar aldım. Kim ne derse desin canım, budur benim gidiş hattım. Psikopattım, karar aldım. Kim ne derse desin canım, budur benim gidiş hattım. Psikopattım, karar aldım. Kim ne derse desin canım.